Türkiye geçen yıl 1 milyar avronun üzerinde organik ürün ihracatı yaptı.
1986 yılında 16 ürün ile başladığımız hikayemiz şu anda 270'in üstünde ürünle devam ediyor. Organik tabii. Bizim tahmini olarak yıllık üretimimiz 2 milyon ton seviyesinde ve biz aslında üretimimizin %85'ini de ihraç ediyoruz.
Organik Ürün Üreticileri ve Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Doğan, ihracatın yarısını gıda ürünlerinin oluşturduğunu söyledi.
Bunun yaklaşık 500 milyon eurosu organik gıda ürünleri, 500 milyon eurosu da organik tekstil ürünleri. Biz aslında tekstilde de çok güçlü bir üreticiyiz. Organik tekstilde organik pamuktan başlayan bir süreç. Bunu daha sonrasında ipliğe çeviriyorsunuz, kumaşa çeviriyorsunuz. İster yarı mamul şeklinde ihraç ediyorsunuz veya bunu bitmiş ürüne de çevirebiliyorsunuz. Yani elbise de yapabiliyorsunuz, pantolon da yapabiliyorsunuz.
Doğan, ihracata konu gıda ürün çeşitleri hakkında bilgi verdi.
Avrupa'ya daha çok taze meyve sebze, kurutulmuş meyve sebze ihraç ediyoruz. Tahıl ihraç ediyoruz, buğday ihraç ediyoruz. Amerika'da bu daha çok yağlı tohumlar, hububat ve yine bakliyat ağırlıklı olarak seyreden bir portföyden oluşuyor. Ama mesela şu anda Körfez bölgesindeki ülkelerin toplamına baktığınızda Türk organik yumurtası %70'in üstünde pazar payına sahip.
İhracat alanını genişletmeye çalıştıklarını belirten Doğan, Türk ürünlerinin pazar payının arttığını sözlerine ekledi.